İzmir'in Selçuk ilçesinde yer alan Efes Antik Kenti, tarihi Kalkolitik çağa kadar uzanan bir uygarlık mirasıdır. Bu toprakların koruyucu tanrıçası Artemis, Efes halkı için kutsal bir sembol haline gelmiş, tapınağı ise antik dünyanın yedi harikasından biri sayılmıştır. bin sekiz yüz altmış dokuzda keşfedilen tapınak kalıntıları Efes'in çok eski çağlardan beri kutsal kabul edildiğini kanıtlar. Roma İmparatorluk kültünün sona ermesiyle Artemis Tapınağı gözden düşmüş, bazı mimari parçaları ise Aziz John Kilisesi'ne taşınarak yeni inançların simgesi haline gelmiştir. Justinian döneminde son halini alan bu kilise hem Roma gücünü hem de Hristiyanlık inancını yücelten bir yapı olarak dikkat çeker. Pagan geçmişiyle Hristiyan kimliğini aynı coğrafyada buluşturan Efes, tarihin izlerini bir arada sunar. Bu antik kentteki Efes Bazilikası, Liman Hamam Gimnasyumu ve Vedius Hamamı gibi yapılar Roma mimarisinin görkemini Anadolu'da sergiler. Efes, kültürlerin kesişme noktasında yükselen ve medeniyetin izlerini bugüne taşıyan bir mirastır.